Hem de o emeği verdirmek istemeyenlerle mücadelesiyle geçmiş olan İrfan Değirmenci yoldaşımızı davet edeyim. Bir de müsaadenizle İrfan yoldaşımın sözünü söyledikten sonra İl Başkanımız Tuncay Çelen'i İrfan yoldaşıma rozetini takması için davet edeyim. Teşekkürler.
Çok heyecanlıyım, çok. Çok teşekkür ederim. Doğan Başkan çok güzel anlattı Ankara aşkını. Ben Ankara'da Etimesgut'ta bir tüp fabrikasının lojmanında doğmuşum 1977'de. Babam o fabrikada 12 Eylül gadrine uğramış işçilerden biriydi. Ben de tüp fabrikasına giren bütün tırların bizim olduğunu zannederek <laughs> büyüdüm. Sonrasında Bahçeli Evler'de oturduk Ankara'da. O 12 Eylül döneminde ışıkları kapatır bizi yere yatırırdı babam. Kurşun isabet ederse eve diye. Sonra yeni mahalleye taşındık, kiracıydık. MİT'in karşısındaydı evimiz. Ve yukarıdan MİT'te ne yapıyorlar acaba diye izleyerek çocukluğum geçti. Sonra bir kooperatife yazıldı babam ve Batıkent'te bahçeli dubleks bir evimiz oldu. İlk gençliğim orada geçti. Dubleks evin ikinci katındaydı odam. Balkondan atlayıp kaçıp Tunus Caddesi'ne, Tunalı'ya eğlenmeye, barlarda içip dağıtmaya giderdim. İlk kez sevgilimi hemen karşıdaki Çankaya Emniyetinde gözaltına alınmıştı. Emniyetten çıkartmaya gittim. Sonrasında Cebeci'de Ankara Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde gazetecilik okurken 1995-96 kampüsü basanlarla mücadele ederken kendimi buldum. Sonrasında zaten olanlara hep beraber şahit oldunuz. Türkiye'nin gözü önünde büyüdüm. Ahmet Taner Kışlalı'yı öldürdüler. Siyaset meydanı bizim okulda düzenledi Ali Kırca. Kalktım konuştum. ATV'de gel staj yap dediler. 6 ay parasız çalıştırdılar. 2 sene sigortasız çalıştırdılar. Sağ olsunlar. <laughs> En son maceramın sonunda kendimi İstanbul'da buldum ama ben Ankaralıyım. İstanbul'da da 2017 yılında işçiyi, emekçiyi, akademisyenleri, sanatçıyı, gazeteciyi, biat etmeyen herkesi düşman belleyene hayır diyorum kardeşim dedim, beni işten attılar biliyorsunuz. Kovuldum tazminatsız. 7 yıl sürdü iş mahkemesi. Tazminatı yeni alabildim, onu da söyleyeyim. Onu da siyaset parasız dönmüyor, bu yolda <laughs> harcayacağım kararlıyım. Evet, evet. Ve o 2017'deki referandumda çok öne çıktım diye ürküttük galiba fincancı katırlarını. Referandumdan bir gün sonra İstanbul'da evim kurşunlandı. Pek kimse bilmez. Salonun camından bir kurşun geldi, duvara isabet etti. Polis amiri geldi, dedi ki tesadüf bir bekçi hırsız kovalıyormuş, sizin eve denk gelmiş attığı kurşun dedi.
Bekçiler hep hırsız kovalıyor, attıkları kurşunlar bizlere isabet ediyor. O günden sonra da 2,5 yıl işsiz kaldığım sürede Ankara'ya döndüm, pılımı pırtımı toplayıp, çünkü burada kendimi iyi hissediyorum. Çünkü Kurtuluş Parkı'nda avarelik yapmayı seviyorum. Çünkü Sıhhiye'den yukarı Cinnah Caddesi'ne doğru yürümeyi seviyorum. Çünkü Ankara, evet, 5 dakika farkla hayatta kaldığım Ankara Gar katliamı demek benim için. O gün oradaydım. Veysel'in haberini ertesi sabah televizyonda sunarken ağlayan bendim. Ankara benim için Ethem Sarısülük demek, komşumdur Ethem Sarısülük. Evet, Ankara benim için Ostim demek. Ben mesleğe Ostim'de, Çeşme durağında Ostim Radyo'da başladım. Bana diyorlar ki ya Türkiye İşçi Partisi de popüler adamlarla doldu, artist mektebine dönüştü. Ben işçiyim, basın emekçisiyim, basın iş üyesiyim. Burada Turgut Dedeoğlu var basın işten. Birlikte uzun zaman çalıştığım kameraman abimdir kendisi. Ankara benim için Mamak Çöplüğü demek, Ankara benim için Sincan demek, Etimesgut demek, Altındağ demek. Ankara benim için aşk demek. O yüzden burada bugün aranızda gözleri pırıl pırıl heyecanla parlayan sizleri görünce daha da heyecanlanıyorum. Mücadeleyi yükselteceğiz. Çünkü tarih mücadeleden korkmayanları yazıyor. Çünkü tarih baş kaldıranları yazıyor. Çünkü tarih hayır diyenleri yazıyor. Çünkü tarih bizleri yazacak, bizleri. Çünkü tarih Türkiye İşçi Partisi'ni yazacak. Tarihin bu kritik dönemecinde sayımız artıyor dostlar. 68 kuşağı burada. Başkanın kızı okuldan arkadaşım. Mezuniyet törenine birlikte gitmişliğimiz var. Karıştırmayayım fazla ama <laughs> çünkü tarih aşık olanları yazıyor. Aşkı için baş kaldıranları yazıyor. Çünkü tarih Hande Kaderleri yazacak. Çünkü tarih yakılarak öldürenleri yazacak. Çünkü tarih LGBTİ hareketini, kadın hareketini yazacak. Kürt hareketini yazacak. Baş kaldıranları yazacak tarih. Boyun eğmeyeceğiz, eğmedik, eğmeyeceğiz de.
Hoş geldin yuvana. Hoş geldin İrfan Değirmencioğlu. Sizler de hoş geldiniz. İrfan'ın söylediği gibi kendini Türkiye İşçi Partisi'nde iyi hissedenler, yurtseverler, yüzümüzün akları, hoş geldiniz. Gücümüze güç kattınız. Yüreklerinizi birleştirdiniz. Beyinlerinizi birleştirdiniz. Ellerinizi birleştirdiniz. Hep beraber mücadele ediyoruz. Fazla söz söylemeyeceğim. Söylenenler söyledi. Şimdi artık bu seçimlerde güç göstermenin zamanıdır. Şimdi artık hayallerimizin gerçekleştirmenin zamanıdır. Biz acılar çektik. 68 kuşağı olarak arkadaşlarımız idam sehpasında asıldılar. Ama asla taviz vermediler. Asla boyun eğmediler. Onlar öldürüldüler. Ama anıları yaşıyor. Mücadeleleri yaşıyor. Onlarla beraber bizler yaşıyoruz. Yaşamaya devam edeceğiz. Mücadeleye devam edeceğiz. Evet, doğrudur. Şimdi başlıyoruz. Mücadeleye devam. Mücadeleye her zaman devam. Biz haklıyız, biz kazanacağız.
Ellerim titredi heyecandan ama rozeti kendim taktım. Mücadele ederek taktım. Ömür boyu da taşıyacağım. Yenilsek de yensek ki biliyorum ki yeneceğiz. Bu düzeni değiştireceğiz arkadaşlar.